Arkadaşlar 46. Hafta Spor Toto değerlendirme videosuna hoş geldiniz. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Aileniz ve sevdiklerinizle nice mutlu bayramlar dilerim. Evet dostlar, kısa bir hatırlatmak istiyorum analizlerime geçmeden önce. Geçen haftalarda zaten sizlere ifade etmiştim. Süper Lig başlayana kadar fazla bütçe ayırmayacağım. Geçen haftaki kuponumda 12'de kaldım ben. Çok da çok küçük bir miktar kazandık. Yani açıkçası fazla üstüne düşmedim. Yani büyük bütçe ayırmak istemedim. Eminim yani yaptığım analizleri de görüyorsunuz. Bütçe ayırmış olsaydım 15'i zaten her türlü buluyordum. Her türlü 15'im içerideydi. Lakin ben Süper Lig'i bekliyorum. Çünkü bu liglere çok yüklü miktarda Spor Toto oynamak bana mantıklı gelmiyor. Yani sürprizlere çok açık bir lig. 15 maçın yani 10 tanesi sürpriz çıkabiliyor. Yani biz en fazla 3 tane 4 tane sürpriz arıyoruz. O yüzden arkadaşlar bütçeyi Süper Lig'in başlamasına ayırıyorum ben. Arkadaşlar değerlendirmelere başlamadan önce şunu da belirteyim. Çok kısa geçeceğim. Şu anki Spor Toto'daki 15 maçın ortalama %70'i arkadaşlar ligin ilk maçları. O yüzden çok iyi analiz yapamadım. Yani geçmiş yıllara göre işte son yaptıkları hazırlık maçlarına göre fazla da bir hazırlık maçları da yok takımların. Bu yüzden fazla bütçe ayırmanızı önermiyorum. Ana kuponunuzun yanında yani böyle yaptığınız bir kupon yanında küçük sürprizli kuponlar da yapabilirsiniz. Çünkü sürprizlere açık bir hafta. Bunu belirtmek istedim. Tabii ilk maçları oynadıktan sonra haftaya bir de bu maçlar tutucu olursa daha iyi analiz yaparım. En azından izlerim maçları, takip ederim. O yüzden fazla bir bütçe ayırmanızı ben önermiyorum. Direkt arkadaşlar ilk maçımıza geçelim. Spor Toto bülteninin birinci sıradaki maçı Rapid Wien Hartberg maçı arkadaşlar. Şu an oynanma oranlarına baktığımda milyoner üzerinde ev sahibi %77, deplasman %10, beraberlik ise %12.3'lerde arkadaşlar. Son iki haftada iki maç oynadı ev sahibi. Avusturya Kupası'nda 6-0'lık bir galibiyet aldı. Şampiyonlar Ligi'nin ise ikinci eleme turunda Sparta Prag gibi güzel bir takımı 2-1 geçti arkadaşlarım. Yani şöyle söyleyeyim size, geçmiş yıllara göre ben bu ligleri çok takip ederdim. Yani sevdiğim de bir lig. Ev sahibi kendi sahasında mükemmel bir futbol oynuyor. Zaten geçen sene de şampiyonluğu kaçırdılar. Bence bu senenin şampiyonluktaki en güçlü adayı. Zaten geçen haftaki bu 6-0'lık ondan sonra 2-1'lik skorla lige bence çok moralli başlayacaklar, keyifli başlayacaklar. Ve o ülkede şu an internet üzerinden de baktığımda yani teyit amaçlı taraftarı da alınıyor maçlara. Bence ilk maç olmasına rağmen kendi taraftarın önünde 3 puan alacaklardır. Buna ben inanıyorum, bunu hissedebiliyorum.
Deplasman takımı ise geçmiş yıllar performansına baktığımda çok çabuk gol bulabilen ama çabuk da gol yiyebilen bir takım. Hani istikrarı yok yani ligin böyle ortalarında devam eden bir takım arkadaşlar. Kalite farkı var. Oyuncu kalite farkı var. Ondan sonra oyuncuların bonservisi, yani takımdaki oyuncuların değerinin farkı çok çok var arada. İlk maçta olmasına rağmen ben ev sahibinin bu maçı alacağını düşünüyorum. Zaten oynanma oranlarında da %77 ev sahibine oynanmış. Ben bu maçta sürpriz aramayacağım. Direkt bu maça bir tercihinden yanayım. Evet dostlarım, hızlı hızlı hemen geçelim ikinci maçımıza. Yine aynı ligden Tirol Admira maçı. Arkadaşlar şöyle bir şey anlatmak isterim size. Geçen sene bu deplasman takımı Admira çok dengesiz bir takım. Yani yanlış hatırlamıyorsam 60'ın üstünde de olabilir. Bir gol yemişti toplam maçlarda. Defansında çok açık veren bir takım arkadaşlar. Bir gol atıyor mesela, peşine 3 gol. 3-1, 4-1 mağlup olan çok maçı da böyle mesela. Geçmiş yıllara dönüp bakabilirsiniz. Ya da bu ligi takip eden insanlar biliyordur bu anlattıklarımı. Ev sahibi ise deplasmana göre çok disiplinli oynayan, daha oturaklı, 1-0 gole ulaştığında dikkatli bir şekilde kontradan ikinci golü bulabilen bir takım. Zaten hazırlık maçında ise bu süreçteki hazırlık maçlarında ev sahibi ilk maçta 3-1 galip geldi. Avusturya Kupası'nın birinci turunda mesela 3-0 galip geldi. Deplasman Admira ise hazırlık maçına 4-0'lık bir galibiyet aldı arkadaşlar. Tabi ligin ilk maçı <clears throat> o sezona göre futbolcu değişiklikleri oldu. Farklı değerlendirmeler, farklı bir tecrübe. Yani ne kadar analiz yapsak da ilk maçları fazla kestiremeyiz yani. Bilememek de bence sorun olmamalı. Çünkü ilk maçlar, ben burada dediğim gibi fazla bütçe ayırmanızı önermiyorum. Direkt bir tercihinden yanayım. Ama bir sürpriz alacaksanız bu maça 1 ve 2 tercihinizi atmanızı öneririm. Belki de deplasman takımı geçen senenin hatasının farkına varmıştır. Bu maçta da bir galibiyet alabilir. O yüzden benim tercihim 1. Çifte şans oynayacak arkadaşlar 1 ve 2 tercihinden yanayım. Çünkü yani iki takım da gol bulabiliyor. Deplasman tabi inşallah geçen seneki oyunu oynamaz, yoksa ev sahibi buna 4-5'ten aşağı atmaz. Bu maçın 0 biteceğini düşünmüyorum ben dostlarım. Bu yüzden bu maça 1 ve 2 tercihini kullanabilirsiniz. Evet dostlar, bültenin 3. maçı yine Avusturya Ligi'nden Ried, Avusturya Wien. Geçmiş yıllara baktığımda Ried takımı ev sahibi çabuk gol yiyebilen, orta saha defasında hata verebilen bir takım. Az önce örnek verdiğim takımla birebir aynı. Bence Avusturya Wien'in dengi olamaz. Dengi de değildir zaten. Oynanma oranlarına baktığımda zaten ev sahibi %13'lerde, deplasman ise %71'lerde şu an mevcut oynanma oranlarında. Avusturya Wien geçmiş yıllarda takip ettiğim düşüncemi anlatayım. Hem kendi sahasında hem de deplasmanda çok rahat gole ulaşabilen, farklı skorlar alabilen bir takım.
Yani Avusturya Wien'in oynadığı son iki maçta da ortaya koyduğu futbol belli arkadaşlar. Şimdi bana şunu diyebilirsiniz ya işte ev sahibi de bir maçta 7-0'lık galibiyet almış geçen haftalarda. O alt liglerde olan bir takım bence sizi çok yanıltmasın. Avusturya Wien yani geçen seneki performanslarını sergilerse çok rahat 4-0 5-0 skora ulaşabilir ve bol gollü de bir maç olacağını düşünüyorum ben. Ama arkadaşlar şöyle bir şey önereyim isterseniz size, ligin ilk maçları olduğu için en azından sürpriz aramak isteyen arkadaşlara. Bakın tek kuponunuzda tek atacaksanız direkt 2 atın gözünüzü kırpmadan. Ama sürpriz aramak istiyorsanız bence 1-0 ekleyin. Çünkü oynanma oranları %71'de deplasmanın, beraberlik oranı şu an %14 küsürlerde. Yani bir beraberlik çıkarsa bence haftanın banko teklerinden biri bu maç. Beraberlik çıkarsa ya da ev sahibi galibiyetiyle çok kişi emin olun %80'den fazlası da elenir bu maçta. Dediğim gibi ama ben Avusturya Wien'e güveniyorum. Sürpriz aramak isteyenler 1-0 sürprizi yanına ekleyebilir. 0 çıkarsa zaten çok kişi eleyip 15'e devam edersiniz. Ben düşük bütçeli kuponlar yapacağım için direkt 2 diyeceğim. Ama ligin ilk maçları olduğu için de fazla bütçenizi ayırmanızı önermiyorum ve bunu her seferinde de belirtiyorum arkadaşlar. Ben burada sizin iyiliğinizi istiyorum. O yüzden tercihi size bırakıyorum. Direkt 2 de alabilirsiniz. Yanına 1-0 koyup 0-2 tercihinden yana da oynayabilirsiniz. Senin dördüncü maçı Belçika Ligi'nden Ostende Charleroi maçı. Geçmiş yıllara baktığımda Ostende ev sahibi deplasmana göre yine bir tık önde. Lakin iki takımın da çok iyi bir performans sergilediğini söyleyemem ben. Son yaptığım maçlarda da zaten bunu ortaya koydular. Şu an oynanma oranlarına baktığımda ev sahibi %52'de, beraberlik %30'larda, deplasmanda %16'larda. Ne kadar kötü olsa da iki takım her zaman ilk tercih sıfırsa ikinci tercihin ev sahibi olmasını öneriyorum ben. Benim direkt <clears throat> ilk tercihim arkadaşlar direkt bu maça 0. Sıfırlarımda ben sağlamımdır. Yani beraberlik tercihlerimde daha iyi analiz yaparım. İlk tercihim 0. Küçük kuponlarda çifte şans oynayacaklar ev sahibi galibiyeti yanına alabilir. Ama ben deplasmanın bu maçı alacağını hiç düşünmüyorum. Bence deplasman sürprizine gitmek bana göre mantıksız olur. Hem geçmiş yıllara göre hem de son haftalardaki maçlarına bakıyorum. Galip gelirse ev sahibi gelir. İlk tercihim dediğim gibi 0. İkinci tercih ev sahibi galibiyeti yanına alabilirsiniz. Yani deplasman takımına ben hiç güvenmiyorum.
Bu ligde de nasıl oynuyor ben onu da bir türlü anlamadım yani. Türkiye'de her takım bu takımı çok rahat yenebileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Bültenin 5. maçı yine Belçika Ligi'nden Mechelen Antwerp maçı. Deplasman takımı geçen seneyi ligi ikinci bitirdi. Güzel de bir futbol sergiledi. Lakin defansta yaptığı hatalardan dolayı bence ikinci bitirdiler. Çok gol yollarına çok çabuk gol yiyebilen bir takım. Ev sahibi ise ligi 8. bitirdi. İki takımın da maçları arkadaşlar %90 gollü geçiyor. Nasıl iddia oynarsınız yani 2.5 üst. İki takımın da maçları %90 hep böyle gollü geçer. Bol gollü bir maç izletirler. Bir de deplasman takımı Antwerp kendi liginde büyük takımların aslında belalısı gibi bir şey. Yani dişini geçirebilen bir takım büyük takımlara, özellikle Kulüp Brugge olsun ya da diğer takımlar olsun. Arkadaşlar ben ligin de ilk maçı olmasına rağmen ben bu maçı direkt 2 tercihinden yanayım. Direkt 2 atacağım arkadaşlar. %55'likte bir oynanma oranı var. Beraberliğin de %30 33'lerde. Ben bu maçı direkt 2 tercihini açacağım. Geçen seneki oyun düzenlerine bakarak kadrolarını da gayet iyi korudular. Çok fazla bir eksiklik yok kadrolarında. Yani Michelen'in futbolu bana güven vermiyor. Ama şöyle bir analiz de var. Bunu da belirtmek istiyorum. Geçen seneye göre deplasman ligi ikinci bitirmiş. Ev sahibi 8. Ama ortalama neredeyse attıkları gol ve yedikleri gol aynı dostlarım. Bakın bunu da belirtmek istiyorum. Ben bu maçı dediğim gibi direkt 2 tercihinden yanayım. Yani çifte şans oynayacaklara 1 ve 2 önerebilirim. Ama benim tercihim bu maçı direkt 2 arkadaşlar. Bültenin 6. maçı Belçika Ligi'nden Kulüp Brugge Eupen maçı. Dostlarım geçen senenin şampiyonu Kulüp Brugge mükemmel bir futbol oynuyor. Hatta izleyen insanlar hiç sıkılmaz. Nadirdir yani böyle sıkıcı bir maçı geçmesi. <laughs> Deplasman takımında çok tuhaf bir analizi var. İnanın bakın bu ligi çok iyi takip eden bir insanım. Hatta böyle ufak bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaş ortamında otururken o zamanlar Eupen'in deplasmanı bir maçı vardı. Arkadaş onun galibiyetine vermiş. 1-0 oldu. Dakika 40'larda ilk yarının sonunda 2-0 öne geçti. Arkadaşım da son maçı. Baktım böyle seviniyor işte kupon içeride falan. Ya dedim ki yanlış anlama ama dedim. Bu Eupen takımı yani 1-2 tane atıyor ama peşine 3 tane 4 tane yiyor. Yeniliyor yani bu takım bu ligde nasıl kalıyor ben onu da anlamıyorum dedim. Her neyse <laughs> ikinci yarı oldu. Maçı 3-2 mi 4-2'lik bir skorla kaybetti. Bundan 2 sene önce herhalde. Yani şunu demek istiyorum. Burada belirtmek istediğim şey, deplasman takımı gol bulabiliyor ama skoru koruyamıyor yani. Bir gol atıyor, attığına pişman mı oluyor artık? Attığına rezil mi oluyorlar? Nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Bir golün peşine 3 tane, 2 gol atarsa 4 tane yani arkadaşlar attığı golün 2 katını da yiyor. Kulüp Brugge ise mükemmel hücum futbolu oynuyor. Yani ilk yarıdan 4 tane atıp da maçı bitirebiliyor.
Yani ben direkt hatta haftanın bankosu direkt bu maça 1 diyorum dostlarım. Bu maçta hiç sürpriz aramanızı önermiyorum. Kulüp Brugge'e ben güveniyorum. Yine bu sene bence şampiyon olacaklar. İlk tercihim dediğim gibi direkt bu maça 1, zaten oynanma oranları da %80'lerde. Tercihim benim bu maçtan ev sahibi galibiyeti. Bültenin 7. maçı yine Belçika Ligi'nden Truiden Gent maçı. Dostlarım, ev sahibi geçen sene ligden düşmekten son haftalarda kurtuldu. Yani son haftalarda aldığı birkaç puan ligde kalmalarını tuttu. Çabuk gol yiyebilen bir takım, çok dengesiz bir takım. Özellikle var ya, bakın ben maçlarını izledim yani bu ligi severim. Avusturya Ligi, Belçika Ligi. Açık söyleyeyim, Rusya Ligi'ni çok takip eden, çok oynayan bir insan değilim. Bir de Brezilya Ligi'ni de fazla sevmem. Ama Avusturya Ligi ve Belçika Ligi çok gollü geçen, zevk veren bir takımlar. Yani izlerken rahatsız olmuyor, sıkılmıyorsun. Ev sahibinin şöyle bir özelliği var. Geçmiş maçlara bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Serbest vuruşlarda çok çabuk gol yiyorlar ya. Arkadaş yani o çizgiye bırakılan yani <laughs> o top bunları çok çabuk kandırabiliyor yani. Çok çaresiz kalıyorlar. Serbest vuruş teknikleri çok kötü. Savunma yapma teknikleri. Gent takımı ise arkadaşlar ligi 7. bitirdi. Çabuk skor üretebilen bir takım. Tabii bir Gent bir de Genk takımı var. Genk daha iyi oynuyor. Geçen yıl performansına göre ben bu maçı direkt iki tercihimden yanayım. Truidens'e ben güvenmiyorum. Tabii bu yıl bakalım ilk maç olduğu için nasıl bir futbolla sahaya çıkacaklar. Ya da yeni bir taktik geçen seneye göre belki farklı olabilir. Dediğim gibi ilk maçlar olduğu için analizlerimizi daha çok geçen yıllara göre yapıyoruz. Direkt 2 atacağım. Çifte şans oynamak isteyenler varsa öyle 1-0 tercihinden yana olabilir ama ben Gent'in bu maçı alacağını düşünüyorum. Hatta böyle bir 3 gol atacağını düşünüyorum ben bunlara. Zaten oynanma oranlarında da %72-73'lerde deplasman. Zaten bu maç patlarsa <laughs> memleket patlar yani. Bütün oynayanların çoğu patlar. Ben bu maça direkt 2 atacağım. Bütçe fazla ayırmadığımdan dolayı. Bültenin 8. maçı Brezilya Ligi'nden Grêmio Amerika MG. Arkadaşlar iki takım da ligin dibine sanki böyle kancaya atmışlar. Ne yukarı çıkmak istiyorlar, ne böyle bir futbol oynamak istiyorlar. Yani çok zevksiz bu sene. Yani Grêmio'ya şaşırıyorum ben zaten. Bu maçı arkadaşlar fazla sizlerin de zamanını almak, sıkmak, videoda bekletmek istemiyorum. Bu maça direkt tercihim benim 0. Direkt 0 atacağım ben bu maça.
Lakin hangi takım çıkış yakalar, bu alt sıradan yukarıya tırmanır diyorsanız bence Grêmio. Dediğim gibi benim tercihim 0. Ama bu maçın galibi olursa eğer böyle son dakikalarda bir gol gelirse bence ev sahibi galibiyeti olur. Bu maçta 0 ağır basıyor. Çifte şans oynamak isteyenler, bakın insanlar bana yorumda şöyle bir şey yazıyor. Ya işte sen her maça çifte şans. Benim kadar maçlara tek atan, direkt tek sonuç söyleyen belki çok fazla video çeken insan yoktur. Ama herhalde insanlar farklı anlıyor, yanlış anlıyor. Ben diyorum ki çifte şans aramak isteyen insanlar işte şu tercih yapabilir. Bakın diyorum zaten bu maçın hakkı direkt 0. Ama bu maç dönerse kim çıkışa geçer diyorsanız bence ev sahibi diyorum arkadaşlar yani. Ben bu maça 0 atacağım. Artık gerisini de size bırakıyorum. Grêmio yenmese de yenilmez arkadaşlar. Bu sebepten dolayı tercihim 0. Evet dostlarım, bültenin 9. maçı yine Brezilya Ligi'nden Palmeiras Fluminense. Oynanma oranlarına baktığımda şu an mevcut oynanma oranlarında ev sahibi %73'lerde, deplasman ise %12'lerde. Ağır favori Palmeiras, çok çabuk gol bulabilen, izleyen insanlara güzel bir futbol izleten bir takım. Ben bu maçları takip ediyorum zaten. Mesela Nesine.com'da izliyorum. Orada üyeliğim var. Oradan da kupon yaptığım için ayrıyeten oradan maçları izliyorum. Gece maçlarını mesela takip ediyorum bu ligleri. Arkadaşlar Fluminense ise çok bu sene kısır bir futbol sergileyen bir takım. Hani bir gol atıp üstüne yatıyor ya da bir gol yediğinde son dakikada 1-1 yapıp maçı berabere bitirebilen bir takım. Lakin diğer maçlarda sürpriz aramadıysanız bence bu maçta bir sürpriz arayın. Hani derler ya çerez parası. Çerezlik bir sürpriz arayın. Bu maçı kapatabilirsiniz de ya da 1 ve Palmeiras'ın yanına 1-0 beraberlik alabilirsiniz. Bu maç patlarsa çok can yakar. Ne kadar Palmeiras ağır favori gözükse de Fluminense ters bir takım arkadaşlar. Dediğim gibi bu maçta sürpriz arayabilirsiniz. Ben küçük bütçeli kupon yapacağım için bu maça 1 atacağım. Büyük bütçeli durumu olan arkadaşlar, büyük bütçe yapacağım diyorsanız özellikle bu maçta sürpriz aramanızı öneriyorum. Bültenin 10. maçı Brezilya Ligi'nden Flamengo Sao Paulo. Arkadaşlar oynanma oranlarına baktığımda şu an %53 ev sahibi, %15 deplasman. Ben bu maçın analizini daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Hatta bu maç üzerinde yaklaşık 2,5 saat analiz yaptım. İşin içinden çıkamadım. Ne kadar ağır favori Flamengo gözükse de şu an ligde oynadığı futbol buna bir gerekçe olsa da Sao Paulo takımı arkadaşlar bu Flamengo'ya yıllardır ters gelen bir takım. Yani çok ters geliyor. Flamengo bu takıma karşı böyle bir tuhaf oynuyor. Ve Flamengo'nun bu sene ligde beraberliği yok. Sao Paulo'nun ise 5 tane beraberliği var ligde oynadığı maçlarda.
Arkadaşlar ne kadar bu maça 1 denilse de insanlar bir tercihine yana olsa da yani ben bu maça direkt 1 ve 2 diyorum. Bakın normalde çoğu maçta tek tek diyorum mesela 1 ya da 0 neyse. Bu maçta ben direkt 1 diyemiyorum açıkçası. Güvenemiyorum. Sao Paulo buradan bir çıkış yakalayabilir. Yani onu yapacak kapasitesi de var. Yılların köklü takımı, Brezilya'nın en güzel takımlarından biri. Ben bu maça 1 ve 2 tercih öneriyorum. Hatta sürpriz aramak isteyenler tek atacağım diyorsanız direkt 2 atın bu maça. Yani Flamengo ne kadar iyi olsa da ben Sao Paulo'yu karşıma alamıyorum arkadaşlar. Bir çıkış maçı olabilir. Bu maça 0 dışında 1 ve 2 tercihini öneriyorum sizlere. Birinci maç Danimarka Ligi'nden dostlarım, Aalborg Midtjylland maçı. Şu an oynanma oranlarına baktığımda %43'lerde ev sahibi oynanmış, %33'lerde beraberlik, %23'lerde de deplasman galibiyeti. Lakin benim analizlerimde, yaptığım analizlerde, değerlendirmelerde ben ev sahibini bu kadar banko görmüyorum. Ne kadar %43'lerde olsa da ben bu maça direkt 0 tercihinden yanayım. Bu maç sıfırdan dönerse de sürpriz diyorsanız da bu maçın yanına 1-2 eklenir. 0 ve 2. Ama dediğim gibi Aalborg ne kadar oynanma oranlarında şu an milyonerde baktığımda %43'lerde olsa da ben deplasman takımına güveniyorum. Geçen sene de ligi ikinci bitirdiler yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel de gol atabilen oyuncuları var. Çabuk gol bulabilen bir takım. Aalborg çok tutarsız oynuyor. Hani gol atıyor, skoru fazla koruyamıyor. Aslında kötü bir takım değil arkadaşlar. Bakın kötü bir takım değil. Bence birbirinin dengi iki takımda. Ama benim düşüncem bu maça direkt 0. Tabi bütçe ayırsaydım maça yanına bir 2 eklerdim. 0 ve 2'ye giderdim. En azından daha çok kişiyi elemek amaçlı, sürpriz aramak amaçlı. Dediğim gibi ben iki takım da birbirine denk bir takım. Ben bu maçtan direkt bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum Danimarka Ligi'nde. Sizlere de 0 öneriyorum arkadaşlar. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın geçen haftaki videomdan sonra yaklaşık bir 100 taneye yakın abone geldi. Sizlere zahmet analizlerimi takip ediyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Videoda bir beğeni, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ben emin olun bir günden fazla analiz yapıyorum. Saatlerce bu videoyu ayarlıyorum arkadaşlar. Bir <clears throat> emek harcıyorum, burada bir mücadelem var. Ve farkındaysanız sizlere küçük kuponlar öneriyorum. Direkt tek tercihler atıyorum arkadaşlar. Başka YouTube'larda mesela adam 15 maçın 5 tanesine kapalı, 6 tanesine çifte şans öneriyor. Dalga geçer gibi 3000 liralık, 10.000 liralık kuponlar öneriyorlar.
Yeri geldi sizlere kaç hafta boyunca 50 kuruşluk kuponu önerdim ve güzel de derece yapacak noktadaydı kuponlarım. Dediğim gibi yani bu futbol, bu spor toto oyunu cesaret oyunudur arkadaşlar. Bunu korkarak oynarsanız emin olun 10.000 lira da ayırsanız 15 bulamazsınız. Cesaret oyunu, tek atmayı öğrenin ya. Korkmayın, direkt tek atın. Emin olun yatarsanız zaten herkes yatıyor. Bu farkındalığa varın artık. O yüzden sizlere zahmet kanalıma abone olun ve videomu da sonuna kadar izleyin arkadaşlar lütfen. Evet dostlarım, bültenin 12. maçı, açıkçası şunu belirteyim. Hiç sevmediğim bir lig Rusya Ligi. Bakın ben bu ligi hiç sevmiyorum. Ne kadar bahis yapsak da Spor Toto'ya koysalar da mecburuz. Sonuçta bu Toto'yu oynamak istiyoruz. Karar vermişiz. Mecbur da bu maçlara bir değerlendirme yapacağız. Bir sonuca varacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu ligi hiç sevmiyorum. Yani maçları bana hiç zevk vermiyor. Böyle çok sıkıcı bir futbolları var. Kim ki ev sahibi çok da tuhaf bir takım, sıradan bir takım. Yani sıradan derken yani küçük görmek amaçlı değil. Alt sıralarda böyle oynayan hareketsiz bir takım. Zenit ise geçen senenin şampiyonu. Bu maçlara fazla konuşup sizleri sıkmak, zamanınızı almak istemiyorum. Direkt dediğim gibi direkt bu maça 2 atın arkadaşlar. Zenit bu maçı alır. Ama geri kalan diğer Rusya Ligi'ndeki geri kalan Toto'daki maçlara bence ilk olarak bir 0 tercihi almanızı öneriyorum. Bakın geri kalan son 3 maça. Çünkü bu Rusya Ligi sanki beraberlik üzerine kurulmuş bir lig. Bakmayın burada Zenit var diye ben direkt zaten direkt 2 diyorum. Başka takım olsa çok sorgulardım beraberliği. Ama ben Zenit'e güveniyorum. Geçen seneki performansla başlarsa 4-5 gol atabilir bu takıma. Ev sahibi çok ahım şahım bir futbolu yok. Geçen seneden yaptığım analizler, izlediğim maçlara bakarak. Dedim ya çok sıkıcı yani maçını izliyorsun ama sıkıyor. Mecburen biz de bunu oynadığımız için analiz yapmak zorundayız. Maçları takip etmek zorundayız. Bu yüzden katlanıyorum yani yoksa ben bu ligi hiç sevmiyorum arkadaşlar. 13. maçı yine Rusya Ligi'nden Lokomotiv Moskova, Arsenal Tula. Arkadaşlar bu deplasman var ya, bu Arsenal takımı. Ya bu takım böyle bir berbat bir takım yok ya. Ya Allah aşkına bir sabredin, böyle bir dayanın, kendinizi tutun. 90 dakika maçını izleyin. Böyle lanet bir futbol oynayan, boş bir futbol oynayan bir takım yok. Ya öyle istiyorum ki bu takımın bu ligden düşmesini. Geçen sene son anda zor bela ligde kaldılar. Yani çok çok boş, gereksiz bir takım. Lokomotiv Moskova ise yanlış hatırlamıyorsam geçen sene 3. sıralarda olması lazımdı. Çok iyi bir futbolu var. Ama maçları Lokomotiv Moskova'nın çok da gollü geçmiyor yani. Bir tane atıyor, geriye yaslanıyor, maçı bitiriyor ya da ilk yarı iki tane atıyor, maçı öyle bitiriyor. Hatta bahis oynayan insanları çok yatırmıştır. Mesela ilk yarıdan iki tane atmıştır. İkinci yarı durmuştur. İnsanların çok para kaybetmesine sebep olmuştur bu Lokomotiv.
Ama gelir bu maçta da Arsenal Tula'ya 5-6 tane atar. Yani deplasmanın kötülüğünden arkadaşlar. Bence bu sene bu takım da ligden düşecek. Ben bu kadar eminim. Çünkü ligin zaten bir kalitesi yok benim gözümde, Rusya Ligi'nin. Bu takım zaten ligin olmayan, çok az olan kalitesini daha da düşürüyor. Bu maçta hiç sürprize gitmeyin arkadaşlar. Direkt bir atın. Zaten patlarsanız bu maçta herkes patlar. Haftanın en sağlam bankolarından biri. Dediğim gibi yani deplasman nefret bir futbol oynuyor. Zaten Rusya Ligi'ni sevmiyorum. Bu da hiç sevmememe sebep bir takım. Ben bu maçı direkt bir atacağım arkadaşlar. Bültenin 14. maçı Rusya Ligi'nden Rubin Kazan Spartak Moskova. Dostlarım şu an o oynanma oranlarına baktığımda ev sahibi %17'lerde, beraberlik %36'larda, deplasman galibiyeti ise %45'lerde. Ama benim analizlerimde, değerlendirmelerimde ve geçmiş yıllarda bunların maçlarını çok çok iyi takip etmemdeki oluşan fikri size anlatayım. Ne kadar %45 deplasman, %17 ev sahibi galibiyeti olsa da ben bu maça direkt 0 açacağım arkadaşlar. İnceldiği yerden kopsun yani. Ya gelir ya gelmez. Ama ben bu maça direkt 0 açacağım. İki tarafa da gidemedim. Ne kadar Spartak Moskova'ya millet yüklense de yani yenerse zaten şaşırmam. Deplasman maçı alırsa hiç şaşırmam. Ama bu Rusya Ligi var ya, bu Rusya Ligi öyle bir şey ki ya. Sanki gol atanı yani sanki futboldan uzaklaştırıyorlar. Yani futbol hayatı bitiyormuş gibi. Adamlar gol atmama üzerine oynuyorlar. Ben bu maça direkt 0 atıyorum arkadaşlar. Çifte şans oynayanlar 0 ve 2 atabilir. Tabii şimdi ben böyle konuştum ya arkadaşlar. Şimdi bizim de şanssızlığımız da böyle konuştuk ya. Gelir bu son 4 tane Rusya Ligi maçında hepsinden de 5-6 tane gol çıkar. <laughs> Yani sanmıyorum ama ben bu maça direkt 0 atıyorum arkadaşlar. Geçen seneden takip ettim, Spartak ikinciydi. Güzel bir futbol oynuyor ama Rubin Kazan'ın ağır defansı, sıkıcı futbolu. Yani bir gol atar Rubin Kazan. 80 dakika dayanır dayanır milleti deli eder. Son dakika Spartak atar 1-1 biter. Yani öyle bir maç. Bu maça direkt 0 atacağım ben arkadaşlar. Çifte şans oynayanlar 0 ve 2 kullanabilir. Ama ben korkmayacağım arkadaşlar. Yatarsam benim sıfırımdan yatsın kuponum. Benim direkt tercihim maça 0. Geldik bültenin sonuncu maçına. CSKA Moskova Ufa. Az önce size belirtmiştim ya, bu Arsenal Tula demiştim. Bu ligin demiştim en berbat takımı. Alın size bir tane daha Ufa takımı. Onun yanına ekleyin. Bu da zor bela ligde kaldı. İnşallah ikisi de bu sene düşer. Ben sevmiyorum bu takımları. CSKA Moskova ise şaşırdım yani Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa elemelere gidememesine, Avrupa Ligi'ne direkt. Yani ben bu sene şampiyon olmasa bile CSKA'nın en azından Şampiyonlar Ligi turuna ya da Avrupa Kupalarına direkt gideceğini düşünüyorum ben. Yani ilk 4'e ilk 5'e gireceğini düşünüyorum CSKA'nın. CSKA'nın takımı güzel yani güzel gol bulabilen bir takım. Milleti sıkmıyor yani izlerken rahatsız olmuyorsun. Ama bu Ufa'da öyle bir berbat takım ki yani. Şimdi direkt bu maça 1 atacağım ben arkadaşlar. Ben zaten kuponumu hazırlamışım. Direkt benim tercihim 1.
Ama diyorum ya size, bu ligde hiçbir takımdan korkmam. Yani çoğunu da sevmiyorum zaten oynadığı futbolu. Ama Arsenal Tula mı Ufa mı derseniz ben Ufa takımı derim. Çok dedim ya, lanet bir takım. Gelir burada CSKA'ya bir kanca takar, 90 dakika bir puanı alır. Herkes de patlatabilir. Yani böyle bir dengesiz boş bir takım. Ama ben korkmuyorum. CSKA maçı eze eze yenecektir arkadaşlar. Direkt bir tercihinden yanayım. Yahu sizlerden de rica ediyorum arkadaşlarım. Bakın analiz yapıyorum. Samimiyetimi az çok biliyorsunuz. Muhabbetimi biliyorsunuz. Bana yorum atın. Katılmadığınız maçlar varsa yazın. Herkese tepki verenlere bile gayet güzel bir üslupla yazıyorum. Kırmadan, birbirimizin kalbini kırmadan, hakaret etmeden fikirlerimizi yazalım. Her türlü eleştiri açayım ama kişisel haklarımıza saygısızlık etmeden. Bakın ben de size ters yorum atanlara ters bir cevap vermiyorum. Gayet olayı daha da böyle tatlıya bağlıyorum arkadaşlar. Ya şu kanala bir abone olun. Abone ya, bir abone ol butona tıkla, bildirimi aç, her hafta videolarımı takip et. Zaten baktın ki başarısızım, tek verdiğim maçlarda sıkıntı var. Ya takipten çık yani, zor bir şey değil yani. Oraya ömür boyu kalıcı olarak gelmiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu paylaşacağım saatte bayram devam ediyor. Tekrardan hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Aileniz, sevdikleriniz, dostlarınız ile koronasız nice mutlu bayramlar görelim bu seneden sonra. İnşallah bu bayramda, bayram sonunda güzel bir kazanç elde ederiz. İhtiyacı olan insanların özellikle kazanmasını istiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.